<laughs> İşte bu yüzden bana katılamıyorsun. Çünkü eğer bana katılırsan ve ben haksız çıkarsam sen de haksız çıkmış olacaksın ve sen haksız çıkmaya katlanamazsın, değil mi sevgilim? Deminden beri konuşuyorum, bir şey söylemeyecek misin?
Vallahi ben avukat değilim. Ağzım senin kadar iyi laf yapamıyor ne yazık ki ama konuşmayı iyi biliyorsun diye her durumda haklı olmanı bekleyemeyiz. Değil mi hayatım?
Ha, ben demagoji yapmıyorum. Eğer bunu kastediyorsan ben demagoji yapmıyorum. Ben bu adamı sevmedim diyorum, bu kadar. Ben bu Nadir Baktiroğlu denen adamdan hoşlanmadım. Bu kadar basit.
Hoşlanmadığın her insanı kurcaladığını söylemeyeceksin bana herhalde. Değil mi? Hayır yani neden bu adam? Ha neden bu kadar üzerine gidiyorsun bu adamın? Sessiz sakin bir iş adamı işte.
Evet, sessiz, sakin ama huzursuz edici. Huzursuz oluyorum. Ve bunca yıllık tecrübeme dayanarak söylüyorum, ben bunun boş bir huzursuzluk olduğunu hiç sanmıyorum.
İnsanlara karşı ön yargılı kararlar veriyor diye yıllardır babamı suçlarsın. E şimdi sen daha beterini yapıyorsun.
<laughs> Bunu bana Reyhan Arsen vakasının yaratıcısı mı söylüyor?
<laughs> Reyhan Arsen, <laughs> yani o bir ön yargı değildi. Reyhan Arsen vakasını ben uydurmadım Selim, biliyorsun. Eğer ben engel olmasaydım kadın sana kancayı takmıştı.
<laughs> Sen engel olmasan mı? <laughs> İyi ki varsın sevgilim. İyi ki varsın hayatım. Sen engel olmasan kim bilir neler olurdu. <laughs> Lafı dönüp dolaştırıp yine Reyhan Arsen'e getirdin değil mi? Tebrik ederim.
Bunu tak. Bunu tak.
Hayır, ben bugün bunu takmak istiyorum hayatım.
Rica ederim keselim burada. Uzlaşamayacağız işte, belli oldu.
Tabii keselim. Sonra devam ederiz nasılsa.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Anneler Günü kutlu olsun.
Aa, çocuklar ne yaptınız?
Çocuklar bize sürpriz yapmış Ender Hanım.
Kainatın prenses annesi, gel öpeyim.
Kutlarım anneler gününüzü.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Her şeyi çocuklar yaptı vallahi. Bana hiçbir şey elletmediler.
Evet Suzi, bugün senin günün. Lütfen, lütfen otur. O zaman çaylar benden.
Oh! Nefis bir bahar sabahı. Değil mi çocuklar? Hava güzel, sofra şahane. Bütün gün durabilir yani. O derece. <laughs> Yani diyorum ki kahvaltıdan sonra şöyle çimlere yayılsak. Bir elimize kitabımızı alsak. Bir elimiz sevdiğimizin elinde.
Sendeyiz anne.
Oyun bozanlık yapmak istiyorsan vakfın pikniğine gelmeyebilirsin hayatım.
Dev kızdı, dev kızdı, kızdı.
Bu yılda kaçış yok yani.
Hayır yani söyledim. İstemiyorsan gelmeyebilirsin.
Bu kesinlikle geleceksin demek oluyor.
Yani bir sefer de o curcunanın içine girmesek diyorum. Hı? Herkes kendi ailesiyle, kendi evinde, kendi anneler gününü kendi kutlasa olmaz mı sanki? Hı?
Kaçma Suzi.
Yani yanımda olman benim için çok önemli tabii ama yani sen arzu etmiyorsan.
Şansını zorlama.
Ben yıllardır o davetlerde senin yanında boy gösteriyorum zaten hayatım. Olması gerektiği gibi.
Boy göstermek derken
Eşlik etmek diyelim.
daha zarif olur.
<laughs> Bir günde hiçbir formalite olmadan geçirsek diyorum şu özel günleri sadece. Hı? <laughs> Yani illa herkesle aynı mı olmak zorundayız, değil mi? Bugün mesela ben seninle baş başa olmak istiyorum belki bugün.
Ben bir çayın altını kapatayım.
Aa, Suzi. Bak kaçırdınız kadını.
Akşam da baş başa kutlarız hayatım ama ben bugün bu pikniğe katılmak zorundayım ama sen katılmak zorunda değilsin.
Servis geçer.
Senin takviminle benim takvimim hiçbir zaman uymayacak zaten. Akşama baş başa oluruz.
<laughs> Baş başa derken sen, ben ve telefonundan bahsediyorsun <laughs> herhalde değil mi? Çünkü biz ne zaman baş başa bir şey yapmaya karar versek Selim'in mutlaka telefonu çalar. Mutlaka acildir ve mutlaka gitmesi gerekir. Ve ben kendimle baş başa kalırım.
Ne zaman yaptım ben bunu?
Hangi birini söylesem acaba? Hangi birini söylesem acaba?
<laughs> Yo, örnek ver mesela.
<laughs>
Ne zaman yaptım ben bunu? Ya mesela her zaman diyorsun ya mesela. Ne zaman mesela her zaman? En son ne zaman mesela? En son ne zaman yaptım bunu? Örnek ver. Örnek ver bana.
Ben kavga edenlerin bastığı katran. Ben didişenlerin boğazına kaçan tükrük. Ben kara kanat ördek. Ama çok ayıp ediyorsunuz ha. Yani kötü örnek oluyorsunuz bizlere ya. Ayıp.
Çok yaşayın siz. Allah muhabbetinizi bozmasın.
Amin.
Hadi ama Beren, ne dedim ben, geç kalıyorum.
Geldim.
Ama ben de çok gitmek istiyorum bu pikniğe. Hem Yaman da daha önce gitmedi, merak ediyordur değil mi Yaman? Merak ediyorsun değil mi?
Aa, Kenan geldi.
Nasıl kalkmış bu saatte? Yok artık.
<clears throat> Anne ben anneler şeyi için sana işte öyle aldım yani.
Ay, bugünleri de gördüm ya, artık gam yemem. Sizin buralar yaramış vallahi benim oğluma. Sayenizde.
Bir de pikniğimizi görseniz.
Göreceğiz zaten, göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz.
Aç mısın Kenan? Otursana.
Bir çayınızı içerim ya.
Otur canım.
Müstakbel anneni kutlamayacak mısın? Ayıp.
Anne diye gideyim de elindeki telefonu kafamda kırsın.
Aa, senin gibi damada kurban olsun Sude Hanım.
Ya durun Nevin Hanım, ne yaptınız? Hayat kim bilir onlara daha neler gösterecek. Yani çok erken bunlar için. Boylarından çok büyük bir karar olur bu.
Niye sevgilim? Biz seninle evlenmeye karar verdiğimizde aynı yaşlardaydık. Pişman mısın yoksa?
Ay hayır hayatım, onun için söylemiyorum ama her şey çok değişti. Erken evlenmeyi tercih etmiyor kimse. Ya doğrusu da bu zaten.
Biz yanlış yaptık yani. Hata yaptık biz.
Selimciğim, bugün kalktığın yerden kalkma bir daha. Olur mu? <laughs> Sürekli ters bu sabah.
Hakikaten ya, siz de gözünüzü açmışsınız, birbirinizi görmüşsünüz. Hiç flört falan etmediniz mi daha önce?
Baban için öyle bir durum söz konusu değil Mert'ciğim. İlk sevdiği ben olmadığım için.
İlk sevgili konusunu hiç açmasak istersen.
Ha evet, bugün <laughs> daha sevgililer günü daha var. Bugün anneler günü, hadi anneler günü, piknik, hadi piknik, piknik, hadi piknik. Piknik.